Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, L C Waikiki'deyiz. Güzel bir kazağımız var. Kazağımız, evet, kol ağzı şu şekilde ve üzerinde işlemeleri var. Çiçek işlemeli. Kazağımızın indirimli taksiti fiyatı yüz doksan dokuz yetmiş dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz yetmiş dokuz doksan dokuz. Ve bir başka kazak modelimiz arkadaşlar. Örülme esnasında yapılan çiçek deseni. Kazağımızın taksiti fiyatı iki yüz yetmiş yedi kırk dokuz, peşin fiyatı iki yüz kırk dokuz doksan dokuz. Ve yine başka bir kazağımız. Evet, kol ağzı bu şekilde. Kazağımızın indirimli taksiti fiyatı yüz otuz üç on dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz on dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, birkaç renkten oluşan güzel bir kazak modelimiz. Simli olanları mevcut yünümüzde. Evet. Bölüm bölüm simli ipler işlenmiş. Kazağımızın taksiti fiyatı iki yüz seksen sekiz elli dokuz, peşin fiyatı iki yüz elli dokuz doksan dokuz. Ve bir başka kazağımız sade ancak örgü desenli güzel bir kazak. Sade renk. Evet.
Kazağımızın indirimli taksiti fiyatı yüz kırk dört yirmi dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Ve sade renk kapşonlu bir sivitimiz mevcut. Evet, sivitimizin boyun kısmında ipli ve kapşonlu arkadaşlar. İndirimli taksiti fiyatı yüz elli beş otuz dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz otuz dokuz doksan dokuz. Evet, kadife bir sivitimiz mevcut arkadaşlar. Etek kısmında ipli büzgü yapılabilir. Evet, kol ağzı lastikli. Şöyle lastikli arkadaşlar kol ağzı. Ve sivitimiz kapşonlu. Gördüğünüz gibi. İndirimli taksi fiyatı iki yüz yirmi bir doksan dokuz. İndirimli peşin fiyatı yüz doksan dokuz doksan dokuz. Ve bir başka sivitimiz arkadaşlar. Evet, kol ağzı bu şekilde. Hemen yakasında bir yazı işlemesi deseni mevcut. Ve kapşonlu. İndirimli taksi fiyatı yüz on doksan dokuz, indirimli peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz. Ve yakası baskı desenli, yazı desenli bir başka sivitimiz arkadaşlar. Bu diğerlerine göre biraz daha uzun. Etek boyu daha uzun. Evet. Kol ağzı böyle. Ve yakasında ipi var arkadaşlar bağcık için, bağlamak için. Aynı zamanda kapşonlu. İndirimli taksiti fiyatı yüz altmış altı kırk dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz kırk dokuz doksan dokuz. Ve arkadaşlar kapşonsuz başka bir sivitimiz. Yakası desenli. Evet. Kabartma desenli değil. Kol ağzı yine bu şekilde.
Belden olan sivitlerimizden. İndirimli taksi fiyatı yüz seksen sekiz altmış dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz altmış dokuz doksan dokuz. Evet, yine bir başka sivit modelimiz. Yakası desenli. Bel kısmında bağcığı mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve kolu bu şekilde güzel bir sivit modelimiz. İndirimli taksi fiyatı yüz on doksan dokuz, indirimli peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz. Evet, güzel bir tuniğimiz mevcut. Sade renk. Evet, güzel bir kabartma desen mevcut arkadaşlar. Gayet şık bir görüntüsü var. Çok sevimli. Tuniğimizin taksit, indirimli taksit fiyatı yüz doksan dokuz yetmiş dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz yetmiş dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, sade renk, arada çizgisi olan kol ağzında ve etek. Evet. Minik bir beyaz şerit yapılmış. Gerisi sarı renkli. Güzel bir tunik. Etek boyunda da var aynı şeritten. Kol ağzında da ve boynunda da minik bir şerit beyaz gidilmiş. Tamamıyla sade sarı renk güzel bir tunik. Evet arkadaşlar, tuniğimizin taksiti fiyatı yüz kırk dört yirmi dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Ve başka bir tuniğimiz arkadaşlar. Çok şirin minik desenleri var. Yünüyle doğru orantılı olan bir şey bu. Ama o da ona bir şirinlik, bir şıklık katmış. Evet, kol ağzı bu şekilde. Tuniğimizin taksiti fiyatı iki yüz seksen sekiz elli dokuz, peşin fiyatı iki yüz elli dokuz doksan dokuz. Ve penye bir tuniğimiz mevcut arkadaşlar. Yakasında mantar deseni ve yazıları mevcut.
Son derece şık bir tunik. Uzun tuniklerden kol ağzı bu şekilde kapatılmış. Evet arkadaşlar, tuniğimiz kapşonlu. Evet, kapşonlu tuniğimiz gördüğünüz gibi ve boyun kısmında da bağcığı mevcut. Evet, indirimli taksi fiyatı yüz yetmiş yedi elli dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz elli dokuz doksan dokuz. Ve yine bir başka tuniğimiz arkadaşlar. Tuniğimizin eteğinde minik yırtmacı mevcut. Evet, kol ağzı bu şekilde. İndirimli taksi fiyatı yüz yetmiş yedi elli dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz elli dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, güzel bir body'miz mevcut. Desenli, parlak ve desenli. Desenli sevenler için son derece ideal bir modelimiz diyebiliriz arkadaşlar. İndirimli taksi fiyatı yüz on doksan dokuz, indirimli peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, bir başka body modelimiz, yakasında düğme yok ama öyle bir süslemedir arkadaşlar bu. Ve kenarlarında kabartma desenler mevcut arkadaşlar. Bunlar kabartmalı desenler.
Değerli misafirlerimiz, tüm erkek ve erkek çocuk dış giyim ürünlerinde kasada yüzde on beş indirim fırsatı sizleri bekliyor. Keyifli alışverişler dileriz. L C Waikiki.
İndirimli taksi fiyatı yüz elli beş otuz dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz otuz dokuz doksan dokuz. Yine bir body modelimiz arkadaşlar. Cafcaflı modelden hoşlananlar için pul desenli ve her bir yazı ayrı renkte, son derece şık bir görüntü sergiliyor. İndirimli taksi fiyatı doksan dokuz seksen dokuz, indirimli peşin fiyatı seksen dokuz doksan dokuz. Ve bir başka body modelimiz arkadaşlar. Evet, yakasında bol desenleri mevcut. Kabartma desenli, yaprak desenler mevcut.
Oldukça rahat bir giyim tarzı. Güzel bir body arkadaşlar. Taksitli fiyatı iki yüz otuz üç sıfır dokuz, peşin fiyatı iki yüz dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, kadife bir pantolonumuz mevcut. Gayet güzel, gayet rahat rahat giyilebilecek, kış aylarında sıcacık giyebileceğimiz fermuarlı güzel bir pantolon modeli. İndirimli taksit fiyatı iki yüz elli beş yirmi dokuz, indirimli peşin fiyatı iki yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Ve yine bir başka pantolonumuz arkadaşlar, bol kesim, renkli, canlı, evet fermuarlı ve düğmeli, capcanlı güzel bir pantolon, rahat bir pantolon modeli diyebiliriz. Evet, pantolonumuzun indirimli taksit fiyatı yüz doksan dokuz yetmiş dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz yetmiş dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, yine bir başka pantolonumuz mevcut. Pantolonumuzun paçası kıvrılmış durumda. Evet, paça bu şekilde. Evet, <clears throat> beli lastikli arkadaşlar ve fermuarlı. İndirimli taksi fiyatı iki yüz elli beş yirmi dokuz, indirimli peşin fiyatı iki yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, deri bir pantolonumuz mevcut. Her paçası iki parçadan oluşmuş güzel bir şalvar modelinde bol kesim bir pantolon modeli, beli lastikli ve bağcıklı arkadaşlar. Pantolonumuzun indirimli taksit fiyatı iki yüz elli beş yirmi dokuz, indirimli peşin fiyatı iki yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, güzel bir eteğimiz mevcut arkadaşlar.
Değerli misafirlerimiz, tüm erkek ve erkek çocuk dış giyim ürünlerinde kasada yüzde on beş indirim fırsatı sizleri bekliyor.
Çizgi desenleri mevcut
Keyifli alışverişler dileriz. L C Waikiki.
ve fermuarlı. Evet arkadaşlar, fermuarı mevcut.
Güzel bir etek modelimiz. Eteğimizin taksit fiyatı iki yüz elli beş yirmi dokuz, peşin fiyatı iki yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Yine bir başka etek modelimiz arkadaşlar. Oldukça bol kesim bir etek, sade, çok bir süslemesi yok. Yalnız iki kenarında böyle metallerle süsleme yapılmış. Cep değil arkadaşlar. Cep modunda bir süsleme yapılmış sadece. Eteğimizin indirimli taksi fiyatı yüz doksan dokuz yetmiş dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz yetmiş dokuz doksan dokuz. Evet, kadife bir eteğimiz mevcut. Kadifemizin ince çizgileri var. Önden komple düğmeli arkadaşlar. Aşağıya kadar komple düğmeli. Evet, cepleri var mı? Var. Süs değil bunlar. Cepleri mevcut. Eteğimizin indirimli taksit fiyatı yüz seksen sekiz altmış dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz altmış dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, güzel, rahat rahat giyilebilecek şık bir montumuz mevcut. Evet, montumuz fermuarlı. Kol ağzı lastikli sanıyorum. Bakalım. Evet, lastikli. İnce bir şerit halinde lastiği var. Ve cepleri var. Kapşonlu arkadaşlar bizim montumuz. Kapşonlu. Evet, montumuzun ta indirimli taksi fiyatı dört yüz otuz iki seksen dokuz, indirimli peşin fiyatı üç yüz seksen dokuz doksan dokuz. Bir bir başka renk bir montumuz. O da önden fermuarlı. Evet, bunun da cepleri mevcut. Kol ağzı aynı model arkadaşlar. Renk farklı. Ve tabii ki kapşonlu. Montumuzun indirimli taksi fiyatı dört yüz yirmi bir yetmiş dokuz, indirimli peşin fiyatı üç yüz yetmiş dokuz doksan dokuz. Ve yine bir başka montumuz fermuarlı. Evet, cebi var mı? Evet, cebi var. Kol ağzı bu şekilde. Şurada minik bir şerit halinde lastik var arkadaşlar.
Montumuzun taks-, indirimli taksiti fiyatı üç yüz yirmi bir seksen dokuz, indirimli peşin fiyatı iki yüz seksen dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, bir yelek modelimiz mevcut. Uzun yeleklerden ve cebi de var mı? Evet, cebi varmış, süs değilmiş. Yelek kapşonlu yeleğimiz arkadaşlar. Aynı zamanda kapşonunda bağcık mevcut. Evet, yeleğimizin indirimli taksiti fiyatı üç yüz seksen sekiz kırk dokuz, indirimli peşin fiyatı üç yüz kırk dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, yine bir başka yeleğimiz. Yeleğimiz belden bağcıklı, aynı zamanda tabii ki fermuarlı ve evet yeleğimizin cebi mevcut. Aynı zamanda kapşonlu, kapşonun tüyleri var. Evet, bu kapşon, e, portatif, düğmelerini açtığınızda kapşonu istemiyorsanız kullanmayabiliyorsunuz. Böyle de bir özelliği mevcut. Evet, uzun yeleklerden arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeleğimizin indirimli taksi fiyatı üç yüz seksen sekiz kırk dokuz, indirimli peşin fiyatı üç yüz kırk dokuz doksan dokuz.